Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz Karton Adam'a. Bugün yine Minecraft Pocket Edition Survival'a devam edeceğiz onuncu bölümde. Bugün map paylaşımı var biliyorsunuz. Yeniden hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar yeniden. Evet Can, map paylaşımı bugün.
Evet, bugün map paylaşımı var arkadaşlar. Benim kanalımda olacak. Bunu da e, tekrardan atalım. onuncu bölümde map paylaşımı vardı. Bu arada evet, Nether'a gireceğiz arkadaşlar.
Evet, en son Nether'daydık ama map paylaşımı diyoruz ama en son map biliyorsunuz yalan dolan olmuştu arkadaşlar, silinmişti.
Nether'da
Biz yeniden bir daha yapmaya çalıştık.
silinmişti.
Evet, en son burada bir arkadaş yazmıştı. Can gel, dönen deli var.
Aynen, dönen deli. Girelim hemen.
Abi oradan girme, burada arka taraftan giriliyor zaten demişti.
Burada arka
Ben de buradan geldim, aynen dediği gibi çıktı. Yorumları da kontrol ediyorum, merak etmeyin.
hiç gerek yokmuş. Evet, e, abi ben de şu an bir e, neydi onun ismi? Dokunmatikte bir sorun var ama bu dokunmatik sanırım yeni güncellemeden sonra oluştu ve kasıyor.
Bu arada şey çıktı, iksir yapabiliriz artık bundan sonra. Aa, sandıkta ne çıktı?
Sandıkta obsidyen var.
Obsidian var.
Saddle çıktı ve dört tane de altın ingot çıktı abi.
Şimdi o en son bizim hani oluşturduğumuz kalenin pencereleri vardı. Tahta pencereler. Hatırladınız mı arkadaşlar? Onlar yalan oldu. Onlar eski bölümde kaldı. Hani map gitmişti ya. Onları bir daha da yapamadık. Onu da artık on beşinci bölümde tekrar yapıp sizle paylaşırız. Zaten orayı büyütmeyi planlıyoruz ya. Ama ilerleyen zamanlarda yapalım onu.
Aynen orayı. Aslında büyütme değil, yeni bir alana geçmemiz lazım çünkü çiftlik yok bizim.
Zaman olmuyor.
Domuz çiftliğimiz.
Evet, bir de yani biz zaten arka planda çalıştı-, çalıştığımız için arkadaşlar sıkıntı olmuyor.
Evet.
Evet, şöyle bir gezelim can, neler var neler yok bakalım.
Gezelim. Şu ben şöyle bir sesi açayım da şuradan.
Nereye gideceğiz bilmiyorum. Balkonu var Can. Havadar.
Şöyle aç, açtım ben sandıkta iki diamond var, bir şey var.
Ne çıktı?
Neydi altın.
Bir tane daha elmas mı çıktı? Ne? Bir tane bu gördüm ama.
Bir altın kılıçta altın şey var işte. Neyse.
Evet, on dört sıfırda ilk kez oynuyoruz arkadaşlar. Dokunmatik e, problemi var on dört sıfırın. Can sende de var sanırım.
Dokunmatikte biraz kasma var bende.
E, ben de öyle kasma yok da dokunmatikte bir sıkıntı var.
Evet, dokunmatikte sıkıntı var. Kendi kendine duvara böyle e, vuruyor yani hiçbir şey yokken.
Şu hani dokunmatik pad çok e, hassas olmuş galiba. Direkt kayıyor. Sağa sola gidiyor bende. Bilmiyorum. Sende de aynı mı?
Bende şey yapıyor, kendi kendine e, kılıç vuruyor bir yerlere.
Şimdi on dört sıfırı kurduk ama on dört sıfırla alakalı hani pek fazla bir şey yapmayacağız. Sırayla adım adım gideceğimiz için arkadaşlar. Şimdi daha yeni yeni on üç sıfıra en son ne yapacağız? İksir yapacağız. İksir yapalım.
İksir yapacağız. Evet.
Yani o aldık onu zaten. Onunla oluştururuz hemen. E, gerçi yapmayız bugün bir şey ama şu kalede biraz dolanalım can. Neler çıkacak bakalım önümüze.
Bakalım abi neler var. Şu anlık burası boş. Sende bir şey var mı?
Vallahi uçurum var burada. Buraya gelme. Gelme.
Bak kendi kendine bende vuruyor. Yani dikkat edersen benim ekranı görüyorsan.
Buraya gelme.
Kendi kendine yani vuruyor.
Ben senin ekranını göremiyorum.
Bak silahla yine vurdu.
Nasıl göreceğim ben senin ekranını ya?
Tamam, silahla vuruyor yine.
Merdiven var. Yukarı çıkalım. Aşağısı da var.
Burası da boş çıktı. Ben ekmek yedim.
Arka tarafı da var merdivenin.
Boş. Burası da boş abi. Kalenin son yeri boş. Biz yukarı çıkmamız lazım ya buradan. Yukarı bulursak iyi olacak ama e, neydi onun ismi?
Patlayan şeker var.
Patlayan şeker mi?
Dur onu patlatayım mı?
Patlat patlat. İçindeki şeyleri al da onlar bizim işimize yarayacak.
Zıplıyorlar. Bir şey çıkmadı ki.
Yalnız bizim şey neydi onun ismi? İksir için tabii şeylerden daha fazla çıkması lazım. Dönen delilerden.
Oğlum aldık ya.
Tamam, daha fazla lazım bize.
Ya bir tane yeter şimdi ya. Ne yapacağım? İksir mi yapacağım sabah akşam?
Yukarı çıkıyoruz abi. Yukarıda kesinlikle yukarıda bulduğumuza göre. Aa, hemen sandık var burada. Giriş burada kesin, buradan sonrasında sandık hemen yukarıda aldım orada bir şey daha, bir diamond var zaten.
Nerede? Ha, al onu. Burası teras olsa gerek.
Aynen. Terasa çıktık. Abi karşısı da var aslında şöyle.
Ya sallıyorum ben ya.
Oradan geçebiliyor muyuz? Öbür taraftan geçelim bir.
Sen de... Aa burası, burası karşıya geçeceğiz de burası uçurum.
He. Tam buradan koyup da mı geçsek?
Yok.
Sakın önüme gelme dedi. Kendi kendine şey yapıyor.
Lan! Oğlum çekil, manyak mısın? Ne gidiyorsun?
Vuruyor yani. Önümden gelme. Ben geriye çek.
Gelme.
Bak kendi kendine basıyor.
Burada, buradan geçme. Buradan geçme.
Haberin olsun yani. Seni bir de geri attırıp ölme yani bir yandan.
Geri dön, geri dön. Geri dön.
Tamam. Sen önden bir git de aralık aralık bırak bana.
Şurada arka taraftan çıkılacak yer var. Oradan gideceğiz herhalde. Şu aşağıdan mı gideceğiz? Aşağıdan gideceğiz herhalde.
Aynen, aşağıdan gidelim. Bakalım bir ne var orada.
Bir tane daha merdiven olması lazım orada bir yerde. Bilmiyorum ama.
Bir yani karşıya geçecek, geçecek bir merdiven daha lazım bize.
Aşağısı da var. Aşağıya mı iniyorduk lan?
Kalenin öbür tarafını geçemedik.
Valla karşıya geçiyor muyuz bilmiyorum. Valla sağda.
Olmadı yukarıdan direkt geçeriz ya.
Burası geldiğimiz yer. Burası değil.
Tamam geç burayı. Burası geldim zaten, sandık açık orada. Şu mantarı da kesmeyeyim de dursun, ne olur ne olmaz. Buraya çıktığımızı anlarız.
Buradan nereye gidiliyor bilmiyorum. Bu ne lan?
Nereye geldin? Yine mi aynı yerlere geldin? Ne yaptın? Oraya ben gelmiştim. Orası şurun bir şey yok.
Uçurum var burada. Ya uçurum değil de işte buradan aşağıya düşersin. Sonra da çıkmaya çalışırsan çıkarsın yani de.
Şuradan buradan yukarı çıkmamış mıydık? Çıktık zaten. Orada da bir şey yok ya. Orası da geldiğimiz yer.
Ya bilmiyorum, bir sürü oda var ya. Oğlum kaybolduk lan.
Yo hayır, buraya gelmedik ya. Buraya yo hayır. Yine aşağı iniyoruz ya. Ge- geldiğimiz yer mi?
Oha.
Boş orası ya, boş.
Uçurum. Lavlar var.
Oo lavlar. Boş bir alan.
Peki oradan karşıya geçersek ne olur?
Ben bilerek gelmiyorum.
Baksana şuradan direkt karşıya geçsek bilmiyorum ama aslında.
<laughs> Sana geldiğim an vururum diye korktuğum için üzerine gelmiyorum. Dokunmatikte sorun var.
Sen bir vur da ben de sana vurayım buradan.
Hadi bakalım.
Buradan gelme. Oradan aslında karşıya geçsek direkt kendimiz yapsak iyiydi ya. Ama neyse artık boş ver. Oğlum ne yapacağız?
Çıkışta, aa bak burası başka bir yer. Buradan gelmedik sonuçta. İki tane alan var.
Aa.
Sen oradan çık, sonra o buraya geliriz.
Evet.
Zaten lav var. Baksana, değişik bir alan burası. Buradan gideceğiz herhalde. Direkt ben gidiyorum önden.
Burada bir bok yok ya.
Dur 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 bir dakika.
Önde şey var, gördün mü?
Ne?
Spawner var.
Nerede?
Spawner var. Bir dakika ben önden atlayayım, ben zaten vuramıyorum.
Valla dönen deli.
Bir dakika ben önden gideyim de bana vursunlar. Sana vurmasınlar en azından.
Ya sen çekil o zaman ya. Çekil oğlum. Lan oğlum çekil.
Ben vurmuyorum, kendi kendine basıyor.
Bir dakika ben kıracağım onu, kıracağım onu bir dakika. Kıracağım onu.
Bekle ya, gitmeseydin bana bari vursalardı.
Kıracağım, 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 kıracağım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kırdım, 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 kırdım.
Kır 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 kır.
Kırdım tamam. Hey, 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 hey.
Aman aman yanıyorum şu an, aman. Yanıyorum. Ee, zaten kırdın.
Dur, dur, dur. Oha çakıyor. Çakıyor. Tamam aldım onu.
Yanıyorsun galiba sen de.
Aldım onu. İşini bitirdim onun. İşini bitirdim. Tamam bir dakika.
Tamamdır.
Su var lan, kova var bende. Neyse dökmeyeyim onu şimdi.
Tamam, gerek yok. Buradan gidelim, başka şey de aldın herhalde. Nether Blaze'leri aldın.
Bir şey çıkmadı ki.
Çıkmadı mı?
Görmedim vallahi. Çıkmadı herhalde.
Neyse tamam, boşver.
Neyse aşağı inelim. Burada bir şey yok. Oğlum basmıyor lan.
Aa yukarı çıkıyor. Yukarıda şurada şey var.
Ne var?
Kalenin üstüne çıkıyor, bakalım ne var. Çıkalım çıkalım çıkalım.
Buradan mı?
Ha bak gel, benim olduğum yerden gel gel.
Tamam arkandayım zaten.
Bak buradan da bir geçiyor. Aa bak ne var. Senin ağlayan çocuk burada.
Gaz mı var?
Ee, emzik istiyor. Oradan çıkalım.
Nerede ya? Bende gözükmüyor oğlum o.
Oğlum oradan işte görmüyor musun? Yukarı yukarı doğru çıkıyoruz şimdi.
Ya ne bileyim bende gözükmüyor. Salla gitsin.
Bu kalenin öbür tarafına mı geçiyor? Ne yapıyor? Evet. Kalenin öbür tarafı. İki, iki adet var hem. Yukarı çıkıyor.
Lan! Lan gözüktü, atıyor.
Aslında atıyor, atsın ya.
Atıyor atıyor, görmüyor. Lan mal mısın ya?
Ne olacak? Bir şey yaptı yok. İnelim mi?
Ya salak mısın oğlum, aşağı düşürürüm aşağı düşürür ya.
İyi tamam o zaman. İyi tamam o zaman. Boş ver. Yürü şimdi. Biz amacımız gördüm gördüm de ya.
Oğlum orada köprü vardı lan, gördün mü aşağıda? Oraya gidemiyoruz mu? Burası mı lan o?
Hayır, öbür tarafta ayrı bir yer vardı. Aman ha, aşağıya düşeceğim sonra başımıza bela.
Neyse gitmeyelim Can ya, kaybolacağız vallahi bak.
Neyse bir buradan dümdüz git de yine spawner bulalım da.
Tamam alacağımızı aldık zaten ya. İksir yapmak için.
Tamam olsun, biraz daha dolan, ne olacak Allah aşkına, kırk yılın başı geliyoruz buraya. Çık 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 çık. Var mı bir şey?
Bir şey yok, ben gidiyorum. Geri döneceğim ben ya.
Geri gitmiyoruz ki şu an, başka bir yere gidiyoruz.
Bilmiyorum zaten kapalı buraları ya. Bu ne oğlum, buraları kapalı.
Kapalı mı? Boş çıktı.
Geri dön.
Boş çıktı, geri dönelim en iyisi. Ekmek. Ben açlıktan öleceğim şimdi. Açlığına dikkat et arada da. Ne olur ne olmaz. İyi de kaybolduk ya.
Gel gel beni takip et. Ben de bilmiyorum ya. Salla gitsin.
Ya bir şey geri, geriye gidersek zaten anlarız ya. Merdivenin olduğu yerde lav vardı ya.
Oğlum kaldık biz burada ya.
Oradan döneriz. Oradan döndükten sonra sandıkları bulduk mu? Sandıkları takip ettikten sonra yine geri döneriz aslında. O sorun değil.
Burası başka bir yer. Gel gel, yine onlardan var galiba. Gel.
Aynen.
Bir dakika.
Farklı. Aynen şey var. Spawner var. Ben önden gidiyorum abi. Ben zaten dokunmatiğim çalışmıyor. Önden gidip ben, onlar, ben onları çekeceğim. Sen o arada da hallet. Zaten şu an bana vuruyorlar.
Yok. Bir dakika kırayım. Kırdım. Vur şimdi.
Tamam, vurmuyorlar değil mi şu an sana? Vurmuyorlar zaten.
Ha sana mı vuruyorlar? Tamam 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 bir dakika bir dakika alacağım onu.
Bana vuruyorlar zaten. Vur.
Hepsi hepsini hepsini geberttim. Gebertiyorum.
Tamam tamam, vur vur vur.
Bir tane kaldı, tamam bitti. Aa bir tane daha çık çıktı çıktı çıktı.
Tamam, sana hiç vurmadılar değil mi? Tamam.
Çıktı.
Arkada bir tane daha bıraktın, görmedin. Şu an onu da aldım ben.
Tamam aldın.
Tamam.
Güzel, topladık bayağı ya. Yeterli bu kadar yani zaten.
Bunlar tek kişiyi görüyor herhalde. İlk gideni görüyorlar herhalde.
Evet, ilk gideni görüyorlar.
Şöyle bakalım.
Ama gaz herkesi görüyor.
Görüyor canım o.
Burada bir şey yok. Burası geldiğimiz yer ya.
E biz buraya gelmişiz zaten. Biz onu nasıl görmedik ki?
Aynen. Ben de anlamadım ya. Yok lan burası.
Spawnları yok ettik zaten.
Ben de anlamadım. Nasıl oluyor lan bu? Bir acayiplik var ha.
Geleceğim, geldiğimiz yer burası mı? Aynen burası abi. Buradan geri dönelim. Biz zaten ikisini de hallettik. Arkadaşlar tekrardan hatırlayalım. Map paylaşımı e, benim kanalımda olacak arkadaşlar. Tekrar eve dönelim.
Evet, CanPlay kanalında olacak arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz map'i. onuncu bölümden itibaren onuncu bölüm. Bu senin onuncu bölümünde. Benim on iki galiba.
Benim on, on iki evet. Belki on üç olabilir senin. Şöyle ben bakıyorum etrafa da.
Yok, iki bölüm vardı galiba arada.
Abi alt tarafa iniyorum. Kesinlikle buradandır. Hayır, burası boş.
Burada, buradan gelme.
Burası boş çıktı. Geri dönelim. Bir de bunun geri dönmesi var. Şey de bırakmadık. Neydi onun ismi?
Me-, meşale, meşale yok galiba bende ya.
Torç moş bıraksaydık. Meşale falan.
Salla gitsin. Lan gelme buraya gel.
Meşale falan bıraksaydık olurdu.
Burada, burası, buradan mı geldik biz ya? Yok, burası değil.
Hayır hayır ya, burası değil. Tamam ama yakın yerdeyiz. Bunları gördüysek zaten aynı yere gelmiş durumdayız yani. Başlangıç yeri buraları zaten.
Koş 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 koş. Oğlum bak kalırsak senin yüzünden kalacağız ha.
Bak dokunmatik basıyor kendi kendine. Evet burası abi, geldiğimiz yer buralar.
Neresi ya?
Balkonu gördün mü balkon bak. Burası geldiğimiz sandık da açık zaten şurada.
Ne alaka? Hani nerede oğlum sandık?
Arkada görmedim. Geçiyorum ben. Mak mantarı da gördüysem burası zaten geldiğimiz yer.
Ne alaka ya?
Geldik işte ya.
Ya tamam geldiğimiz yer olabilir. Ne alaka şimdi? Ha tamam burası.
İşte sandık açık.
Ama ne alakası var yani? Sallıyorsun.
Nasıl ne alaka? Gö- geldiğim yerimi bilmiyorum.
Tamam çık buradan, geri dönelim.
Ben şuraları şöyle şöyle koyayım.
Tamam burası, çık.
Çünkü önden gitme. Ben kendi kendine vuruyor.
Bende bir tane merde merdiven var. Dur şuraya koyalım. Koysan şunu.
Merdiven mi? Sen koy oraya.
Hocam bir taş atamadın ya. Hadi ya.
Taşlar gelmiyor ki. Lak oluştu. Şöyle şöyle koyayım.
Şuraya atayım dur, ben çıkıyorum ya.
Burayı da koyalım da geldim buradan geçtiğimiz belli olsun.
O merdivenin amacı ne acaba, neyse. Neyse çıktım ben ya, gel.
Tek merdivenle çıkılıyor mu bari?
Oğlum nereden geldik lan?
Ben şöyle çıkayım.
Alo nereden geldik?
Evet bomboş.
Şşş.
Senin koyduğun merdiven harika olmuş ha. Baksana.
Oğlum nereden geldik?
Ya tamam oradan geldik, döneceksin işte, hiçbir şey yok oradan haricinde. Çaprazlama dört şeyleri, meşaleleri takip et. Meşale koymadık daha oradan. Sen, sen beni izle ya. Sen benim arkamdan sen gel beni izle. Bulursun zaten.
Meşaleleri takip et ha burada.
Meşaleleri buldun mu?
Buldum da her yerde var.
Ben yine boka bastım şimdi. Gelemiyorum. Bir saniye.
Ne oldu bu ya?
Ne ne oldu ya? Devam et.
Neyse gel gel.
Yürü. Sen yürü ya.
Tamam gidiyorum ya.
Tamam.
Ben dönüyorum şu an Nether portala.
Tamam gel girelim artık.
Tamam ikimiz aynı anda girelim işte. Gir Nether'a.
Çıkıyor musun?
Aha, Nether'a girdik.
Nedir ama? Nedir burası ya?
Ama Nether'dan çıktık işte.
Neyse devam.
Tamam devam ediyoruz.
Tamam şey yapalım hemen. İksir oluşturmak için bir bulunsun. Hemen koyalım onu. Fazla sonra fazla e, şey yapmayalım, uğraşmayalım. Burada zaten keselim arkadaşlar. Devam edelim. Bir dakika şunu oluşturayım ben hemen.
Aynen.
Gel yukarı gel.
Tamam ben geliyorum. Ekmek yiyeyim de bir. Açtık gitsin. Sen oluştur oradan.
Tamam yapıyorum ben.
Bugünlük bu kadar olsun istersen.
Tamam dur şunu koyayım da. Sen yaptın mı?
Blaze Powder ve şey yapılıyor işte. Veya Brewing Stand yapılıyor.
Tamam sakın ondan yapma. Sakın ondan yapma. Tamam bundan yapacağız arkadaşlar. İksir oluşturmak için gerekiyor biliyorsunuz ki.
Brewing Stand da gördünüz zaten.
Onu da bulduk. Bugünkü bölümümüz bu kadar. Aşağıdaki map bulunuyor arkadaşlar. İndirmek istiyorsanız aşağıdan CanPlay kanalında. Bende değil.
Aynen.
CanPlay kanalında zaten linkte aşağıda bulunuyor. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bye.
Bay bay.